Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fruit Party 2'ye geldik. 3000 liralık satın almalarla 10.000 liralık kasamızı 15 üzerine çıkartmaya çalışacağız. Hedefimiz kısa ama yolumuz bence uzun. Çünkü satın almalarla gittiğimiz zaman nedense biraz uzun sürüyor olaylar. Bakalım abi bugün <coughs> çok pardon. Umuyorum ki güzel şeyler yaşayacağız. Umuyorum ki güzel olaylarla karşılaşacağız. Umuyorum güzel paralar kazanacağız. İnşallah 10.000 liramızı 15'in üzerine çıkartacağız. Alt limitimiz zaten 15.000 ama üst limitimiz ya hak artık nerelere kadar çıkarsak bilemem. Maşallah yavrum. Maşallah canım. Oğlum sanki böyle güzel gidiyor da yok. O kadar. 1500 olur. İyi, iyi başladık lan. İlk oyundan ilk birkaç spinden çok tatlı gidiyor şu anda. Hadi bakayım. İki tane wild gerekiyordu da yemedi. Kalpler de gider oraya. Wild da tara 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 tar. Biraz garip gidiyor ekran. Neyse okey. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videoya bir like atmayı lütfen unutmayın. Tavsiye ettiğim sitelerin hepsi yorum kısmında sabit. Oradan güvenli giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamayacağınızı bilin. Telegram adresim ve diğer sosyal medya hesaplarım da aynı şekilde aşağıda arkadaşlar. Telegram kanalımıza da katılmayı lütfen unutmayın. Onun dışında oynamamı istediğiniz oyunlarda olursa onları da yoruma yazarsanız çok ama çok mutlu olurum. Şimdiden sağ olun, var olun beyler bayanlar. Bir de uzat artık, kaç tane spin attım be Johnny? Yazıklar olsun. Neyse okey, problem yok. 2509. Bu 3000 üzerine çıkar mı? Şans sigaramızı yapalım biz çok konuşmadan. Burası gitmez, böyle tıkandı. Kaç spinimiz var acaba? 3 spinimiz daha var. Olur. Yıldız mı? Yok. Ya bu oyun ilk çıktığında biz nasıl 1000x, 1800 küsür x yakaladık ya? Bir de 80 liradan yakaladık. 1800 değil 1000x yakaladık. 80 bin lira almıştık. Nasıl yakaladık abi? Ben bu oyundan ondan sonra adam akıllı para kazandım hatırlamıyorum da. Yine de seviyoruz. Yine de seviyoruz. Fruit Party geçince isminde benim çok hoşuma gidiyor.
Böyle gitme ama. Bize biraz bir şeyler ver. Ayıp olur diğer türlü. Allah Allah. Onlar gitti. Güzel. Çarpan da geldi oraya. Ama çok fazla para yok işte. 306 liradayız. Daha neredeyse 10x'i yeni geçtik. 12x'teyiz şu anda ha. Çok kötü lan. 12x neymiş oğlum, adam ol biraz. Çarpanları doldur oraya. Portakallar da güzel gibi. Nice. Aynen, bu güzeldi, bu güzeldi, bu güzeldi. Oo, çilekler de orada okey de. Yemedi. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Bir anda kurtardı kasayı. Son spinde böyle bir anda felaketten kurtardı. Güzel, iki oyun oynadık. 800 lira zararımız var. Çok kötü değil. Şimdi bir tanesinden güzel bir şeyler vurursak 15'in üzerine çıkartır bence bizi. Geliyor mu Wild oraya? Gitmedi mi lan? Vay anasını be. Ulan iki Wild boşa gidiyor. Allah, delireceğim şimdi ha. Bu sefer uzat bari. Portakalların güzelliği. Çarpan sürmüyor ya. Çarpanın devamı gelmiyor. Allah Allah. Çok kötü geçti. Bu biraz kötü geçti, evet. Bu biraz kötü geçti. Aynısından bir tane daha alırız ama problem yok. Şimdi toparlar. Şimdi toparlar. Ümidimizi kesmek yok. Okey, tamam. Devam.
Ah ulan o çileklere çarpan nasıl gelmez ya? Çok fazla değil evet, çilekler çok fazla gelmiyor ama yine de böyle biraz çarpanlı olsa. Bir de bu oyunun çarpanları şey gibi değil ki ya. O da var doğru. Fruit Party 1 gibi değil. Çarpanların biraz birikmesi gerekiyor. Yani 3-4 tane çarpan arka arkaya gelecek ki belki bir şeyler alırsın. Olsun canımız sağ olsun, ne yapalım. Deniyoruz abi. Şimdi buradan gelecek olan parayla 5000'in üzerinde olursa bir all-in falan yapabilirim. Çünkü çok fazla oyun oldu arka arkaya vermeyeli. Artık böyle bir tanesinden bir yüksek X alacağımı düşünüyorum. O yüzden bu oyun mu olur artık hangi oyun olur onu bilemem ama bir tanesinden yüksek X beklediğim için bir tane büyük vurgun yapmamız adına yüksek miktar burası iyi. Na değilmiş o kadar. 18x var ya. 18x ne lan? Neyse burası verdiğimizi geri verdi. Şimdi yapmayacağım. Yapmayacağım burada all-in. Tehlikeli olur bu biraz. Buradaki all-in tehlikeli olur. 100x verdi. 100x'ten sonra böyle bir sıçış yapabilir. O yüzden bir 3x daha alalım. 3000 3x diyorum. 300 liradan 3000 liralık daha alalım. 30 liradan. Buradaki duruma göre bir sonraki oyunda belki düşünürüz tekrardan. Bu ekran hoş gibi biraz. 120 of. Of Allahsız. Of. Aman aman aman. Ekranlara bak sen ekranlara. Nasıl gitti lan o bağlantılar? Nasıl farklı farklı yerlere düştü? 10 tane portakal varmış. Oraya biraz çarpan gelse aman. 120 lira geldi. O, kaç? 18 çarpan gelmişti az önce değil mi? Çok fazla yapmıyor. 2000 lira bir sürü bir şey yapıyor. Yine olmuyormuş. Neyse. Çarpan dileniyoruz. Çarpan dileniyoruz abiler. 1131. Şu anda bu bizi 5000 üzerine çıkarttı. Buradan bir tane 5000 liralık satın alma yaparız. Hiçbir şey vermezse. Çıkartmadı henüz de çıkartır. İlla çıkartır yani. Hatta çıkarmış lan, pardon pardon. Çıkarmış aynen. Şimdi şu çarpanlar devam etse güzel bir şeyler olurdu da bitti galiba değil mi? Aynen yine 3x'e bağladık. Ama yavrum, ama canım. Lan oğlum wild. Heh. Devamı gelsin şu wild'ın şuraya bir yere güzel yer.
Ama yanlış yere gidiyorsun Wild. Çok ayrıldın arkadaşlarından. Portakallar şuraya düşer mi? Düşer de. Bir şey olur mu? Olmaz. Wild'ımız devam ediyor. Portakallı. Obo! Allah seni ne yapmasın? Allah seni ne yapmasın? 10 tane çilek gitti yalan çarpansız. 10 tane çarpansız çileği kaçırdık. Burada artık kızdım ya. Artık bir all in. Oo, güzel. Bir all in zamanı geldim diyecektim de. 200x verdi. Ulan keşke büyük büyük kazanan alsaydık. Bilemezsin ki işte abi. Bilemiyorsun, hiç bilemiyorsun. Bari şöyle şu kasayı 100 lira üzerine 10.000 liraya çıkartmaya çalışayım. 10.000 liralık son bir tane satın almamızı yapalım. Çıkartabilirsek. Çok güzel olur. Çıkartamazsak da Johnny'miz sağ olsun. Aa, çıktı. Çıktı çıktı, okey tamam. 10.000 liralık bir tane satın almayı gömüyorum arkadaşlar izninizle. Ya hak! Gelsin paracıklar şimdi hadi. 150x'e ihtiyacım var. Çok fazla değil. 150x canım. 150x. 150x ya. Lütfen. Hadi. İlk spin'de zor da orada kalpler bayağı hoş. İki tane wild boşa gitmesin. Gitmesin o wild'lar boşa. Bu spin'i uzatırsa ümitlenirim. Bayağı ümitlenirim. Aa, bayağı ümitlenirim dedim. Bayağı ümitlenirim dedim. Hadi bakayım, ümitlendirdin bizi. Devam et şimdi. Aa, 5 spin mi veriyor lan burada? Ben 10 spin diye biliyordum. Allah, kandırıldım yine ya. <clears throat> Ekran sanki hoş gibi de wild gelmedi. Bu hayattan bir cacık olmaz. 2778 spinimiz var daha. Vallahi ben 10 spin sanıyordum ya. Fruit Party'de çünkü 10. Burada demek ki ilk defa uzatma aldık biz. Hatırlamıyorum çünkü aldığımızı daha önceden. İkili wild'lar. İkili wild'lar gelmesi gerekiyor. Ne onların adı? Yıldız. Portakal. Okey. Çileklere bitmez, dal gitmez. Okey. 4000 lira. Az spinimiz kaldı. Ümitlendik, boşa ümitlendik. Yemin ediyorum 10 spin sandım ben onu. Bu ekran güzel. Bak bu ekran güzel de niye wild vermiyorsun? Kankacım bir tanecim niye wild vermiyorsun?
Oğlum tertemiz akıp gidecek ekrandı lan bu. Şimdi bir wild yine sıkıştı oraya. Oh. Allah seni ne yapmasın. Az kaldı ama hedefe. Oha. Nice. Sür gitsin oğlumdan biraz daha. Nasıl? O iki tanesi nasıl gidiyor? Nasıl gitmiyor o iki tanesi ya? Arap atı gibi yemin ediyorum sonradan açıldı oyun. Çilekler gitmiyor da. Hiçbir şey gitmiyor başka. Okey. Çok az kaldı lan. Bir tık daha devam et. Son spinde 1600 liracık lazım. Gelir mi? Gelir mi? Gelmez. Daha gitmez bu ekran. Arkadaşlar kimse kusura bakmasın ama ben buradaki 3500'lük karı çöpe atamam şu saatten sonra. Çok uğraştırdı oyun bizi gerçekten. Daha fazla uğraşmayacağım. Aldığımız 3500 lira cebimizde kar kalsın bence. Yani kızanlar var mıdır aranızda bilmiyorum da kısmanız çok saçma, çok uğraştırdı çünkü oyun. Hazır ufak da olsa bir karımızı yapmışken buradan çıkalım. Zararımızı etmeyelim, gidelim farklı bir oyunda deneyelim şansımızı. Benden bu kadar, o yüzden videodan bu kadar. Bir sonraki oyunda, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bay bay.